Evet arkadaşlar, diğerinde reklam girdi ve video gitti. Bu da part 2'si. İzleyin bir zahmet. <laughs> Neyse, zaten bittik arkadaşlar. Hayır.
Ne oldu?
Ya sıfırdan başlıyor. Ya ben o kadar emek verdim. Ya of ya. Evet arkadaşlar, şu anda bu kadar tekrardan yaptım. Bayağı bir zor oldu. Tamam Elif, gideceğim. Oyna.
Ne oluyor ya? Ne oluyor ya?
Neyse arkadaşlar. Şimdi nere kaldı? <laughs> Ha, şu ağaçların şunları hemen toplayalım. Arkadaşlar, ölmüştüm ve ayı köyüne geri dön dedim. Ve sonra da sıfırlandı param. Ama ben pes etmeyeceğim arkadaşlar. Bakın. Ta buralara kadar geldim. Eğer siz bir şey kaybettiyseniz unutmayın ki onu tekrardan yapabilirsiniz. 120 yaptım bile. Kaldı geriye 4 akçe. Onları da şurada tam da 4 tane var. Aha bak, tam da 4 tane. Yes. Şu iki anahtarı arkadaşlar yanlışlıkla aldım ben. Yanlışlıkla iki anahtar aldım ama hiç umurumda bile değil. Ve 125 arkadaşlar yaptım. Ve bu da son ay arkadaşlar. Bu ayı da kurtardığınca oyundaki tüm ayıları kurtarmış oluyorum. Lan dur. Ya. Yes.
Arkadaşlar, bu benim için onur. Ve arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3, 2 ve 1 kurtardım. Oyundaki son ayıyı kurtardım arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 32'de 32. Tüm ayıları kurtardım. Çok mutluyum. 1105 param kaldı. O zaman bunun onuruna bir normal kutu açacağım. Ben bundan açacağım. Oo. Oo, çok iyi. Çok iyi. Bir de şunlara ne gerek yok ki bunlara. Evet arkadaşlar, bu videoda burada bitmiştir. Bye. Bye.